Arkadaşlar, bugün sizinle beraber Hello Neighbor Chapter 1 oynuyoruz. Bunun Chapter 2 ve Chapter 3'ü de var. Yani bölüm 2 ve bölüm 3. Biz bugün bölüm 1 oynayacağız. Video geçmeden önce siz bu videoya abone olup like atarsanız çok sevinirim. 1, 2, 3, 3, yani tersini söyleyeyim. Tersini daha iyi. 3, 2, 1, abone olup like attıysanız videoya geçiyorum arkadaşlar. Bugün birinci bölümünü oynayacağız. Diğer bölümlerde bak final var. Chapter 1 var. Şu an bizim oynayacağımız Chapter 2 var. Kilitli. Chapter 3 final. Bu da kilitli yazsın. Herhalde bunu tamamlamamız gerekiyor. Tamam, geri diyelim. O zaman yeni oyun diyorum ve başlıyoruz. Neler olacak neler. Bir tane kötü komşu var, o bizi olacak bu. Sen kötü komşuysan ben de Gokylo Dream'im kardeş. Hayırdır Allah. Geç geç, ben bunları istemiyorum. Burayı kaç kere izledim biliyor musun YouTube'da. Ama nasıl oynandığını çok bilmiyorum. Şimdi o topu tabii çok çok hızlı lan top. Yokuş aşağı mı geliyoruz biz? O ne lan oradaki? Ya bak geldi. Şu evde durmak yerine bu evde durdu. Neden mesela? Geç, ben buradan çok korkuyorum. Gelme! Gelme! Gitti, geç ya, başlayalım. Şimdi ilk evimize bakalım. Şuradan kapıyı aç. Kapıyı nasıl açtım lan ben öyle? Kapanabiliyor mu lan? Kapandı. Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsun oğlum, açsana. Oğlum bak açıl. Ya açılsana, açıl. Lan gel. Bak. Ya açıl oğlum, açıl açıl. Kapandı mı, açılacak herhalde. Heh şu. Bir içeri kaç saattir giremedim ya. O ne? Kendime şimdi çay yapacağım. Bunun içine su yok değil mi bunun içinde? İşte suyu açalım. Açılmıyor. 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 Açıldı. Luk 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 açayım lan. Tamam. Şimdi bunu gidelim. Hello Neighbor'ı sulurken şunu atalım şöyle. Aa, dur. Bunu nasıl yapacağız? Suyu bitti. Camını atayım mı? Atamadık ki. O benim çaydanlığım lan. Senin kafana vardı. Çık dışarı çık. Çık bir dışarı. Çık. Ya biraz hızlı çıksana. Çıkmıyor. Ama ben de bunu yaparım. Oh canıma da değsin. Lo, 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 yo. Lan. Vay, geliyor. Geliyor lan. Oo nasıl atmış? Sen Hello Neighbor, sen ben de. Şeyim lan, hayırdır oğlum. Yakaladı. Havada yakaladı adam beni ya. Helal olsun. Gece mi oldu lan? Ne oldu? Evden bir şey alıp camına fırlatacağım. Ha, vazo. Yok, bu benim annemin vazosu. Boş ver bunu. Ver. Ha, televizyon. Gel. Var ya camını, bütün camlarını kıracağım ulan senin.
Al. Canıma da değsin. Hayır oğlum. Adam sen gel lan. Adam sen gel lan. Ne oldu lan? Gelemem mi? Ah, adam olacağım bile bile. O çöpü kafana fırlatırım seninle. Bak gel. Aa, ne oldu lan? Ne oldu lan? Hadi fark etmeyin. Arkadaşlar biz bununla bugün oyunu bitirmeyelim. Ne yapalım biliyor musun? Bununla alay edelim. Full bununla alay edelim. Gelin. Alay edelim bununla. Gel lan bir tane daha. Hayır, kapatma, kapatma. Atamadım ya. Duymadı da ya. Başka ne var lan? Başka bir şey yok mu çöp? Senin evine çöpümü atacağım lan. Al lan, evinin içine atacağım hem de. Al. Kalsın orada o. Ben bugün bununla alay edeceğim arkadaşlar. Diğer bölümünde de bitirmeye çalışırız. Çekmecelerde bir şey var mı? Çekmeceler açılmıyor. Açılmıyor ne? Biraz evi gezik ya. Kutu var mı? Ne? Açılmıyor hiçbir şey. Sana tost makinesi fırlatacağım lan. Tost makinesi. Gidersin evinde tost yaparsın. Senin ayrıca bütün camlarını kıracağım var ya, üşüdüm. Uy, düş. Canıma düşsün. Şimdi başka ne var? Şunu alalım. PlayStation 5. Lan geliyor musun? Hayırdır oğlum? Oo, ne oldu lan? Ne öyle yapıyorsun? Şunu versene bana. Şunu. Düş. Oo, canıma da düştü. Ya ya. Başka bir şey yok mu lan, çöpüm falan? Çöp çöp çöp. Lan boyum da çok küçük lan benim. Oo, banyo. Ne yapabiliriz? Ne atabiliriz buna? Ne atabiliriz? Ne atabiliriz? Hiçbir şey atamayız. Tabak fırlatabiliriz. Bunları alabilirsem alacağım. Aldım. Gel lan. Senin kafanda tabak kıracağım. Ama ilk bir şey atmam gerekiyor bak. Şöyle bırakalım şunu bir. Şunu bırakalım. Hayır. Neredesin? Ha, buradaymış, tamam. Şurada çöp var ya. Onun camını fırlatacağım. Bu gelecek. Ulan senin bütün camlarını kıracağım ben ya. Bu. Al lan tabağı, al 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 al. Fark ettirelim kendimizi. Senin bu tabağı var ya, kafanda kıracağım. Sen nereye geliyorsun lan ha? Nereye geliyorsun lan sen? Adam ol, tabak kırılmadı. Tabak çok dayanıklıymış. Gelmeden şöyle hop. Adam sen gel lan. O geliyor lan. Oo! Geliyor bu.
Geliyor mu gerçekten? Ne bakıyorsun lan? Koca gözlü. Hadi ben senin evine gidiyorum. Oğlum bıraksana beni. Oğlum bu hani buraya gelemiyordu? Oh, oh, oh. Blı blı blı. Yok artık. Heh. Oğlum bunun kafası çok dönüyor. Bisikletim var. O bisiklet var. Sürebiliyor muyum seni? Süremiyorum. Ben evime gidiyorum ya. Çık git Allah'ın seversen. Evimde yemek yiyeceğim. Ne bakıyorsun oğlum hala? Oğlum bak şu tabağı var, kırmadım diye benim kırmamı isteme. Kafana. Yok ya, tabak da çok güçlüymüş oğlum. Eğer gitmezsen senin bu... Gitmez tamam, gitmiyorsun. He? Bir bak bana. Piş. Neighbor. Ulu tabak da... Ha tabanın tarafına gitti. Ne? Ne oldu lan? He? Ne olacaksın? Bir tane daha şimdi. Dur. O ne? Ha bu bana fırlattığı şey değil mi o? Ne bu? Ha yapıştırıcı değil mi? Ha. Ben şimdi bunun kafana atmayacak mıyım? Tabii ki de atacağım. Atamadım lan. Kırıldı mı o? Kırıldı ya. Başka yok mu? Abi ya niye kırıldın ya? Niye ya? Onun kafasına atacaktım, yapışacaktı yere öldürecektim onu bir gün. Ha çöp var dur. Muz kabağı atayım. Kayar belki. Başka yapıştırıcı yok değil mi? Niye? Bak sen buna değsen ölürsün ha. Pişt. Oh muz kabuğunu öldü adam ya. Yuh ya. Küçücük bir şey ya. Oğlum ben senin var bunun içine gideceğim. Sana ne fırlatayım ne fırlatayım. Ne var ne var. Sana PUBG tavası fırlatacağım lan. Bitti oğlum iş. Bitti. Hem de yumurtalı sıcacık. Neighbor, hello neighbor. Hello neighbor. Bir şunu şuraya bırakalım. Şuradan bir camını kırayım da gelsin bu. Kırdım. Tamam. He, yumurtayı al, yumurtayı al. Gel lan senin bununla var içinden geçeceğim ulan. Gel.
Gel. Gel gel gel. Sen gel bir. Oğlum zıplıyor bu. Oy. Uy suyu gitti. Oğlum hey çat vurdum adama. Posta kutusunda ne var? Hiçbir şey açamıyorum çünkü. O araba ne lan öyle upuzun. Oğlum bak Hello Neighbor gibi ev yapıyorsunuz. Bu ne Allah'ını seversen? Bu ne? E benim evime bak, bir senin evine bak. Bunun da evine bak. Ama bu buzda uzaya dikiyor evini. Gökdelen yapıyor ya. Nasıl evdir ya öyle? Sonra nasıl çıkıyorsun oğlum? Merdiven bile yok. Üst kata bakmadık yani. Üst katta neler var? Belki yapıştırıcı bulur. Nasıl ev lan? Bak kapı. Ama burası boşmuş ya. Burada bir şey yok ki. Şunu da açalım. Şu açık. Bu ne? İçecek var. Bıyıklının resmi var. Olamaz. Atamadım. Bıyıklının resmi. Bir cam çok güçlüymüş. Dur atamadım ben ya. Bekle bekle bekle. Oğlum cam çok güçlüymüş. Uy. Bak şimdi Spider-Man gibi zıplayacağım. Çok iyi. Hop. Şimdi o zaman arkadaşlar bir videonun sonuna gelelim. Bay bay, görüşürüz.